Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Değerli dostlar, Sherlock Holmes'taki dedektiflik maceramız devam ediyor. Z atalım şöyle. Şu tarafta kilit var diyor, bakalım. Şimdi anahtar aldık.
Sealed tight, I can't exit the same way.
Tamam. Aynı yoldan çıkamam diyor. Şimdi Doktor Watson'la iş yukarıda işleri çözdük. Şimdi buradan devam edeceğiz. Buradan giriş var mı hocam? Var tabii ki de. Bakalım buralarda neler var. Kırık diş mi? Kırık diş. Açık renkli diş minesi. Vay be.
The tooth of an adult male, likely lost in a beating. Only a couple of days old.
Büyük ihtimalle çocuklardan biri hocam bu soruyu çözün dişimi kırarım dedi. O şekilde halloldu bu diye düşünüyorum yani. Oğlum herkesin ayağına şey koymuşlar. Aşağı inme varmış ha, pardon. Babacım zincirlemişler herkesi buraya. Bak bakalım reis. Çelik zincir yıpranmış.
The inside of the cuff is worn. It's been used often.
Bence de böyle bir şey olmuş hocam. Evet. Tahtada ne var?
The writing is mostly gone, phonetic symbols perhaps.
Belki de. Perhaps. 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 Bu ne?
A wax cylinder. There is something recorded on it.
Balmum. Bir şey böyle mesaj bırakmak için. Balmum silindirini aldık hocam. Pekala. Yani o kadar hemen alacağımızı beklemiyordum ama. Bir şey var mı? Falan yok. Burada bir tür sırtı bulunan bir fonor silindir içinde bir ses kaydı var. Ses kaydı var. Hiç öyle bir şey görmedim ben. Ses kaydı olduğunu. He, o silindirde ses kaydı. <clears throat> Pardon. Tamam, burada herhangi bir motora gençtraze yok. Tamam. Devam edelim. Böyle de kolay dolaşıyoruz buralarda ama. Bu başka bir ülkeden. Kutulu diyor. Bu da kutulumuş bak. Kutulu, kutulu. Şurada giriş var. Şurada bir kapı var. Fagan. Fagan. Bu koku da ne? İğrenç. Allah! Cinayetler. Hocam sıkıntılı şeyler.
Judging by the remnants of blood and flesh, these instruments were used for dismemberment.
Hocam o çok sıkıntı ama ya.
Dear God, is that body parts?
Kuyuya mı? İğrenç.
Utterly Human.
Aa, henüz bir şey yok. Sıkıntılı işler hocam. Kutulu mutulu dalga geçtik ama sıkıntılı işler oldu bebe. Bebeler ne diyorsunuz? Burada bir şey mi var? Yok. Peki şu kapıyı deneyelim bir de. Beni buraya bıraktılar. Niye yalnız bıraktılar ki beni burada? Bakalım. Bir mektup. Profesör rehberime uçurum ışığına güven. Çünkü o seçilmişlerimizi aydınlığa ulaştıracak. Aa, kafayı yemişler yine. Rehberimizin orada olduğundan ve seçilmişlerimizin kutsal sözlerden başka bir şey söylemediğinden emin ol. İşte o zaman trans başlayacak ve öteki evrene bir adım daha yaklaşmış olacağız. Uuu. Sürümüzün çoğu sürümüz mü? Yani bu sürümümüzde bir şey. Ha, sürümüz yani koyun sürüsü gibi, evet. Ben de hani yeni bir update geldi anlamında. Çoğu bizim dilimizi konuşmadığı ve zaman çok önemli olduğu için çalışanların çok önemli. Çalışmalar çok önemli. Gruplar halinde çalışmak ve bir hafta boyunca günde en az bir seans gerçekleştirmek iyi olacaktır. Elbette en şüpheci üyelerin senin ellerinde evcilleştirmesi gerekecek. Bu arada Kehelet merceklerinin yaydığı ışık dalgaları aracılığıyla trans halini sürdürmek için fiziksel bir yöntem üzerine çalışmalarım devam ediyor. Son olarak New Orleans'taki adamların yeni seçilmiş sevkiyatla ilgili olarak seninle temasa geçecekler. Daha önce de olduğu kadar falan filan. Anahtar var hocam. Reis anahtar var. Hocam dedim. Yalnız bilmiyorum ama oyunun hikayesi beni çekmedi içine. Hiç böyle yani heyecan duymuyorum yani öyle. Mücevherler bankada efendim. Seçilmişlerin ilk sevkiyatını gönderme emretti. 2 hafta içinde ulaşacak. Bizi hayal kırıklığına uğratmayın. Bence yani heyecan yaratmamasının sebebi bana göre oyunun böyle sürekli onunla konuş, ona bak tıkla, buna tıkla. Yani point click bir oyunmuş gibi. Hiç böyle aksiyonu yok yani macerası yok. Böyle çatışmıyorsun falan. O yüzden heyecan yaratmıyor. Yani point click bir oyun gibi olduğunu düşünüyorum. Kendimce karar verdim bu şekilde. Sana sormam ki enişte. Dedim böyle bir şey. Dedimse de. Ya şimdi mesela üçüncü şey nerede? Hadi bakalım. Mık mık yapıyorum. Bir şey daha bulmamız lazım. Şu beyin kavanoza baktık. Yok. Kim bilir neyi görmemiz lazım. Şu anahtarı görmüyorsun hocam. Bak şimdi 2 saattir anahtara bakıyorum. Görmüyor. Şimdi görüyor. Ya bu oyunda var bir bozukluk var. Dedim size. Bak anahtarı görmüyor dedim. Görmüyor abicim yani. Onun için güzel ama yani tırışka. Yeni yöntem nihayet ilerleme göstermeye başladı. Başarı oranı 10 üzerinden 4 ve başarısızlar herhangi bir dış uyarana yanıt vermiyor. Bununla birlikte fonetik sistemin yadsınamaz bir başarı aldığı söylenebilir. Ama dilleri ya da geldikleri yer ne olursa olsun bireyler ilahi kusursuz bir şekilde söylemeyi öğreniyor. Zihinsel açıdan bağımsız olmalarına rağmen hızlı ve akıcı bir şekilde öğrenebiliyorlar.
Ne yazık ki seçilmişlerden biri direnmeye devam ediyor. İzolasyon ve yoksunluk itaatsizliklerinin güçlenmesine neden oldu. Müzakere yalnızca öfke uyandırdı. Frontal ve temporal lobların doğrudan çıkarılmasından sonra bile geriye kalan tek şeyin doğuştan gelen direnme arzuları olduğu görülüyor. Bu seçilmiş kişinin diğerlerinin zihinlerini kirletmesine izin vermem. Sonuç kaçınılmaz, hayatta kalma mümkün değil. Kuyuya gönderimleri sağlayacağım dedi. O iş bitti.
Looks as if it's been recently used.
Tamam hocam, kullan işte.
Vinglui Maglana Fakatulu, Relie Wagnana Galpatagan. Vinglui Maglana Fakatulu, Relie Wagana Galpatagan.
Kutulu.
Vinglui Maglana Fakatulu, Relie Waglana Galpatagan. Vinglui Maglana Fakatulu, Relie Wagana Galpatagan.
Ha bitti. Tamam. Hala bir şey yok hocam. Kutulu. Bu akıl hastanesinde ürkütücü şeyler oluyor ve her küçük ayrıntı meselenin aydına kavuşmasına yardımcı olacak. Kaçırılan yabancı uyruklu hücrede tutulmuş, çoktan gitmiş olabilir ama bıraktıkları izler burada olduklarına dair hiçbir şüphe bırakmıyor. Biz de anladık onu. B blokta bir dizi ahşap kasa depolanmış durumda. Bunlar Londra'da bulunanlarla çarpıcı bir benzerlik taşıyor. Alt bodrumda insanların sandalyeleri kelepçelenli bir sınıf bulunuyor. Alt bodrumdaki sınıfta bulunan yazı tahtası temizlenmiş ama üzerinde bazı semboller hala seçilebiliyor. Bir çeşit fonetik transkripsiyon oluşturuluyor gibi görünüyor. Akıl hastanesinin alt bodrumunda kanlı bir kuyu var. Kuyunun etrafında kurumuş kanla kaplı birçok uzuv parça aleti bulunuyor. Silindirlerin birinde yabancı dilde bir ilahi kaydı yer alıyor. Kutulu diyen o işte. Alt bodrumda tuhaf bir adam tutuluyordu. Hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu ve ardında sadece uçurumun ışığı diye tekrarlayan tok bir ses bıraktı. Garip şeylerden ve Yüce Efendi girişten bahsedip duruyordu. Evet. Onu fark ettim ben de. Kutulu. Alt tarafta var bir kutulu. Alt tarafta var bir kutulu. Kuşlar var hocam. Kuşlar ne ayak ya? Bu Z'ye sürekli basamıyoruz mu ya? Bir bas bırak ya, basalım ya. Evet. Şimdi arkadaşlar önce bak. Bak biraz önce gördü onu, şimdi görmüyor bak. Bak kesin onu göreceğiz.
Dynamo machine. Provides electrical stimulation for the person in the chair.
Chair. Front the person in the chair. Move, move. And the move. Alaskando, it's a lion. Şimdi bak. Ya oyun zaten sıkıcı yani. Bir aksiyon yapmadığı için sıkıcı yani bence oyun.
Full grain leather straps.
Bir de böyle buldurtmuyorsunuz. Hemen tak diye buldurman lazım ya.
Impossible to escape.
Pekala.
Şimdi tamam. Başka ne geldi hocam? Şu geldi. Anahtar var. Bu anahtar nerenin acaba? Bu Profesör Geis'in alt bodrumdaki anahtarı. Tamam. Böyle şeyler var. Pekala pekala hocam. Burada kıyafet değiştiremezsin diye. Sanki değiştirmek istiyormuşum gibi. Kuşu kurban etmişler.
A very professional brain dissection.
Bunlar kim yapıyor böyle ya? Kutulu var orada bir kutu. Aha aşağı iniyoruz hocam. Eyvah. Anam!
Get out of my head!
Bize neden böyle şeyler oluyor? Bize bir şey mi enjekte ettiler acaba?
Great Lord.
Dalsın mı bu acaba?
Please, no more. Stop it. Watson, John, somebody.
Hocam gözler gitti yalnız. Ona adam aldı bizi.
World behold.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum bırak bu şeyi, içme artık ya.
The light of the abyss is the light from the abyss. Oh. Get out of my head.
Ne biçim yer yapmışlar baksana. Herhangi bir şey yok, devam edelim. Orada var bir kutu. Ha, gördün işte kutulu mutu dedin. Gördün kutuyu. Burada bir şey yok buraya. Büyük ihtimal yani doktor bize içeri aldığında enjekte etti bir şey. Yoksa biz bu şeyleri görmezdik yani. Biz öyle bir çocuk değildik. Nereye gidiyoruz şimdi hocam? Fonograf var. Tamam. Pekala. Vay. Acaba ha bir dakika hocam. Q'ya basmadık burada. Bir dakika şimdi. Q'ya basalım. Kapı mapı var mı? Giriş miriş yok. Yani şu an için burada bir Motorgenstraße durumu yok. Tamam. Göz möz var mı hocam? Hatırlıyorsanız göz oluyordu. Kapı açılıyordu. Yok. Bak şu adam mı yoksa? Elektrik var. Tamam bir şey yok. Gidelim. Başka kapıda göremedim. Açıkçası.
Aha. Orada var bir asansör Kutulu. Oğlum Outlast gibi hissettirdi şu an şurası bana.
A hydraulic elevator, how ingenious.
Evet. Evet evet. Genius bence de. Vallahi Outlast'taymış gibi hissettim bir an böyle. Tırsaki yani.
Watson?
Holmes.
Holmes, Watson Holmes.
What are you still doing here?
Still? I was trying to find more information. Did you think I was just going to sit in my room twiddling my thumbs?
I only asked you to find the key. I had everything else under control.
Says the man who looks like he saw a ghost.
<laughs>
I'm fine, Watson.
You're hardly fine. You reek of congealed blood and chemicals. What did you see down there?
Neler görmedik.
Never mind me. Where's Gygax?
I'm afraid she's over there. I found her like that in my windows, on my word.
Aha.
What?
Gygax'a gaymış şey yapmışlar, öldürmüşler.
She was our biggest lead.
Yet another wrinkle in our investigation. What do we do now, Holmes?
Hush. Let me think.
Düşünelim bakalım. Düşünüyoruz mu hocam? Yani düşünelim dedin. Watson nereye gitti şimdi? Neden gitti birden Watson? Bebek burada hocam. Aha. Bebek burada hocam. Sen ne arıyorsun burada? Hayırdır?
Heidi, how did it end up here?
Haydi buraya gelmiş. Haydi. Reis gözünü çıkarmışlar reis.
The pencil is buried deep all the way to the brain. Instant death.
Kalem.
No traces of blood on her clothes. Must have got on her white overcoat. The patients here wear the same robes.
Bakalım.
We'd better inform the local police about this.
You're right, Watson. But first, we need to determine where our case goes next.
Bakalım o zaman, hemen bakalım şimdi hocam. Şimdi hocam. Şimdi sıkıntı var. Bir dakika. Kanıtlar şimdi nereye uzanıyor? Gygax'ın günlüğü. Elle yazılmış mektup değil. Aha. Elle yazılmış mektup. İlk şeyi bulduk. Akıl hastanesi son fotoğrafı. O ikisi eledik. Hasta raporları. Gerdan ifadesi gitti. New Orleans'tan bir telgraf. Tıbbi değerlendirmeler. Evet. New Orleans'tan bir telgraf. New Orleans'a gidiyoruz hocam bence. Hastanın New Orleans'a gidiyoruz. Green Card yok, nasıl gideceğiz? Birçok kanıt New Orleans'ı işaret ediyor. Görünüşe göre fidyeciler mücevheri satmak için E.V. Gray bankacı kullanmışlar. Pekala. Şimdi tamam, onu aldık. New Orleans'taki ipucu. Şimdi buradan çıkacağız. Şimdi ne yapıyorduk? Bu gitmemize izin vermeyecek şimdi.
You've got what we needed, Watson. This conspiracy reaches further than we thought. I don't suppose you've ever been to New Orleans?
You are joking.
I seldom do. Let's go. There's no time to waste.
Şimdi bak. Bize malikanedeki araştırmadan sonra İsviçre'ye gelirken bir ton şey yaptı. Yok efendim seçmen lazım. Onu yap. Şimdi niye gidiyor, götürüyor direkt?
Nothing in this world that cannot be explained with logic and reason.
Olmaz. Yanlış yapıyorsunuz. Mekanik koydunuz, hepsini de koyun.
Nothing in this world.
Holmes,
Hmm?
you seem troubled.
I'm not troubled, Watson. I am preoccupied.
That place was inhumane.
Aşıyı yedi ya Sherlock.
It would be natural to experience some feelings of shock or fear.
Men reduced to gibbering imbeciles, numbed beyond recognition, powerless to help themselves. When a doctor does go wrong, they are the first of criminals. They have the nerve and they have the knowledge.
That woman did not deserve the title. Such casual cruelty for such selfish aims.
I knew another man like that once. He treated my mother, perhaps even killed her, depending on who you ask.
My sincere condolences.
Benim de.
In the end, she was just a shadow of herself. The outline of the person I recognized, but lacking all else. She was pushed until she cracked. Should you see me cracking, John,
Geçen yolculukta İsviçre'ye gelirken Watson anlatmıştı.
I must ask you to intervene.
Askerlik anısı.
Nothing compels us to pursue this matter further, Sherlock. We can return to London, report what we have discovered, and let whatever events take over.
Trenle gidiyorlar bu arada şeye, Amerika'ya.
Alas, there are no such ads. Were we to abandon our quest now, I fear no other would succeed in our stead.
We know nothing of what awaits, what dangers lurk in the darkness.
Nonsense. We draw nearer to New Orleans with every passing minute, and thus closer to the answers we seek.
Trenle. İngiltere'den trenle yaklaşıyorlar New Orleans'a.
Those answers, for all their perversity and improbability, will nevertheless be the work of men. And that is a work I have studied well.
So be it.
So be it.
I know you to be a diligent author, but if I may make one request. Kindly omit my mother and her suffering from your tale.
Of course.
Aslında biz Watson'ın hikayesini oynuyoruz yani. Watson'ın yazdığı kitabı oynuyoruz. Bence yani. İyi bak 18 dakika olmuş. New Orleans'a geldik. Bölüm bölüm bitirsek acaba? Kısa kısa. Çünkü uzayacak şimdi. Buraya girdik mi öyle kesemeyiz.
Evet, trenle New Orleans'a geldik İngiltere'den. Demek ki nasıl bir yol yaptılarsa. Teknoloji işte. Salon. Amerikan bayrağı dalgalanıyor hocam. Bölüm 4. Yabancılar. Outsiders. Outsiders'ın yabancılar olduğunu öğrendik. New Orleans.
Ah, Holmes, after our trip to nippy Switzerland, I can certainly use some of this New World heat.
Do not get carried away, Watson. What we could certainly use are answers to my questions.
I know, but you look exhausted. Why don't we find the hotel first?
We shall rest when our investigation is over, and not a moment sooner.
Evet, gözler kızardı. Sakallar uzadı Watson şeyin, Sherlock'un.
I shall ask you to handle our bags while I search for the bank.
As you wish. Oi! Stop it, you! Our luggage!
Luggage.
Good Lord, what have you done? That's my stuff. I'm sorry, mister.
Evet, önce biraz şöyle New Orleans'a bakalım şöyle.
It was an accident.
Şöyle güzel mekan yapmışlar yani şimdi. Yalan yok. Şimdi hocam kıyafet değiştirebiliyoruz mu? Burada kıyafet değil. Nerede değiştireyim? Orada değiştiremezsin, burada değiştiremezsin ya. Harfli mücevher satıcısı kim? Hiçbir şey yok ki hocam. Arayacağız onu. Bankacılık var. Hiçbir şey yok şu an elimizde. Bu niye yandı ki şimdi? Tamam, o kadar. Bunu iyileştirdik hocam. İşte mücevher satıcısını bulacağız değerli dostlar. 20 dakika olmuş. Bence burada bırakalım. Kısa kısa gidelim. Şöyle limana şöyle bakayım. Arkadaş bak, İngiltere'de gittik. Leş gibiydiniz. Burada öyle bir mavilik koymamışlar. Tamam, kutulu evreni yaptınız da bari biraz renk verseydiniz, ne bileyim. Gerçekte de mi böyle acaba ya? Kağıtlar mayatlar düşmüş. Neyse. Kıyafet değiştiremezsin diyor. Neden değişti şimdi? Allah Allah. Neden değiştiremem hocam kıyafet burada? Gizli bir yer mi olması lazım? Neyse, New Orleans'ta gezeceğiz. Yeşil şeyimiz. Hadi bakalım diğer bölümde.